Arkadaşlar şu tatil evi. Tamam. Arkadaşlar iyi. Bak, dur bir dakika. Şimdi bu. Bir, iki, üç. Arkadaşlar sınıfım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, buraları biraz şuraları, rafları e, düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi kozmetik eşyalar işte. Parfümdü, ojeydi, asetondu, kolyeydi, ne bileyim her şey var arkadaşlar. Ben de çabucak başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir kokan Eklop bir parfüm var. Şöyle gözüküyor mu? Eklop. Onu da şu rafa koyacağım. Şu tartokalarım da var. Şöyle bir aseton ve ojem var arkadaşlar. Buraya bu kadar getirebildim ancak zorla. Şuraya ikinci rafa. Şöyle yanına. O da koyuyor. E şöyle bir Unu Baby. Ben bunu kullanmıyorum. Bunu saçıma saçıma sürdüğüm için arkadaşlar biraz güzel oluyor diye ben düşünüyorum ve çok güzel. Onun da şeyini koyacağız. O şekilde. E, un, Mini Dalin bebek losyonu, vücut losyonu, nemlendirici, odon yağı, bol üzütü, özütü, organ yağı, zeytinyağı, pentanol. Arkadaşlar bunlar e, alkol içermiyor. O yüzden çok iyi bence. Bunu da o şeylerin yanına koyuyoruz. Şöyle. Tamam. Parfüm de oraya koyalım. Tamam, olsun oldu arkadaşlar. Şimdi geldik. Fotoğraf makinesi, tarak, bu, bu, daha çok şey var. Şunu da oraya koyacağım. Koydum arkadaşlar. Fotoğraf makinemi şuraya koyayım. Şimdi ilk önce ben bunu ceketimi koyacağım. Şöyle bir şekilde. Tarağımı şuraya koyacağım. Bu da burada kalsın. Bu da arkadaşlar burada kalsın. Bunu burada kalsın. Şunu da şuraya koyalım. Bu kadar. Şimdi o bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugünlük videomuz bu kadardır. Herkese görüşürüz. İyi, iyi akşamlar diyorum. Bye bye.